Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugünkü arızada arkadaşlar, klozetimizin su boşaltım ünitesi. Şuraya bastığınızda şu anda bu kadar çalışıyor bu. Tamamen tutukluk yapmış kireçten, gördüğünüz gibi. Tamamıyla kireç yapmış. Arkadaşlar bunu nasıl temizleriz? Evimizde yani ayda bir, iki ayda bir bunu yapmamız gerekir. Bunu size nasıl yapıldığını, ne yapmamız gerektiğini göstermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar suyu boşaltıyoruz. Yani ben şuradan tutuyorum, boşaltım yerinden tutuyorum. Suyu boşalttım arkadaşlar. İster bunu buradan çıkartıp temizlersiniz. İsterseniz çıkartmadan da temizleyebilirsiniz. Bak şu anda görmüş olduğunuz tamamıyla sararmış ve kireç tutmuş. Elimizde bir kireç sökücü var veya tuz ruhu, porçöz, en etkili neyse bunu ben bir kaba koydum. Ucundan da bir delik açtım. Arkadaşlar şu şekilde. Şu görmüş olduğunuz şu kenarlara döküyorum ben bunu. Şu şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iç takım tamamıyla kireç yapmış. Şu şekilde. Şu şekilde. Daha sonra arkadaşlar ben bunu buradan çıkartıyorum. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi şu, şu contanın kenarında kireç olmaması gerekiyor. Buraları da şu şekilde döküyorum. Şu anda suyu açıyorum. Arkadaşlar özellikle şu kısımlara mutlaka kireç sökücü dökün. Şu şekilde. Daha sonra çok fazla kireç sökücüye maruz kalmaması için bir suyun altında kurulayın arkadaşlar. Kurulayın.
Gördüğünüz gibi yeni bir hal aldı. Çok rahat çalışmaya başladı. Bunu tekrar getiriyoruz. Yerine takıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şurada gayet düzgün çalışıyor. Tarif ettiğim üzere arkadaşlar, mutlaka şu kenarlara bir kireç sökücüyle yardımıyla iki ayda bir, üç ayda bir, eğer suların durumuna göre kireçliyse kireçle temiz, kireç sökücüyle temizleyebilirsiniz. Bunu bir pratik bilgi olarak sizlere sundum. Klozetin en çok bozulmasına sebep olan şey sudaki kireç. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günlerde, arızasız günlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun derim.